Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Arapça birin konularıyla devam ediyorum arkadaşlar. Bu üçüncü dersimiz. Bu videomuzda zamirler konusunu anlatacağım. İnşallah. Dil bilgisi kısmından devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi burada dil bilgisi kısmına bakıyoruz. Ayrık özne zamirleri, yani ayrı yazılan zamirler. Özne dediğimiz bizim biliyorsunuz dil bilgisinde de var. E, Türkçe dil bilgisinde de var. Özne, yüklem, zarf tümleci gibi öğelerimiz var. Bir tane öğemiz arkadaşlar bu da. Zamirler, zamirler e, Türkçe'de de var arkadaşlar. Merfu, burada e, şu özne kısmı ifade ediyor. Bu ötre anlamında arkadaşlar şu merfu dediği şey. İleriki sınıf şeylerde e, Arapça ikide, büyük ihtimal üçte, dörtte bunları göreceksiniz arkadaşlar detaylarıyla inşallah. Bu şeyde munfasıl e, ayrı yazılan demek. Zamirde zaten bizim zamirlerimiz. El kavaid e, kural demek. E, kaide, kural, kurallar bir. E, damair refal munfasılı ayrı yazılan e, merfu zamirler demek arkadaşlar burası. Zamirler şu, merfu burası, ayrı yazılan da burası. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Burada zamirlerin sayısı Türkçeden farklı olarak on dört demiş. Bu farklılık e, neden kaynaklanıyor? Erkek ve e, kadın olarak ikiye ayrılıyor. Erkek ve dişi olarak ikiye ayrılıyor. Bir bundan kaynaklanıyor. İkincisi de bizde ikili olarak, yani iki kişi olarak söylemiyoruz. O ifade yok. Ama Arapçada ikili, yani burada tesniye var arkadaşlar. Buna dikkat ediyoruz. Burada hani müzekker müennes olarak ayırıyoruz, ayırıyoruz. Ve e, burada müennes olduğunu nereden alacağız? Bir dişi olduğunu anlamak için de sonundaki kapalı T'ye bakıyoruz arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz. Şimdi örneklere bakacak olursak dişil, eril, yani e, dişi erkek. Şimdi kapalı T oldu mu? Bu kapalı T oldu mu? Dişi oluyor. Bakın muallimetun, tayyibetun, habibetun, hadikatun, nazaratun. Muallimun, tabibun, habibun, beytun, mektebun. Muallimetun, e, muallimeh diye okuyorsunuz. E, sonundaki T'yi arkadaşlar söylemiyorsunuz mümkün mertebe. H gibi okuyorsunuz. Muallime, tabibe, habibe, hadika, nazara gibi söylemeden okuyorsunuz arkadaşlar. Muallime bayan öğretmen, tabibe bayan doktor, habibe sevgili bayan, yine dişi sevgili, hadikatun bahçe. Bu müennes konusunda ben açıklamıştım. İsterseniz hani müzekker müennesi detaylı öğrenmek istiyorsanız oradaki videoya da bakabilirsiniz. Nazara, burada da gözlük, hadikada bahçe arkadaşlar. Yine bunun erkek olanlarına bakıyoruz. Muallimun erkek öğretmen, tabibun erkek doktor, habibun erkek sevgili, beytun ev, mektebun sıra. Bu hani hakiki müen, müzekker müennes değil bu bahçeyle ev. Bunlar mecazi müennes. Yani gerçekte müennes özelliği taşımıyor ama öyle kabul ediyoruz. Müzekker özelliği taşımıyor ama öyle kabul ediyoruz. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi dediğimiz gibi T sesini okumuyoruz. Ne yapıyoruz? Sadece seyyara diyoruz mesela. Seyyara. Seyyaratun normalde T'leri okumuyorsunuz arkadaşlar. Sondaki bunlara dikkat ediyoruz. <clears throat> Mesela örnek vermiş. Seyyara, araba, taksi. Buradaki araba değil, tam şeyi e, taksi arkadaşlar. Bu Türkçedeki şey. Muallimetun, bayan öğretmen. Müdiratun, bayan müdür, kadın müdür. Bunlar dişil müennes sözcükler. Erkek olanları ise raculun, adam, kalemun, kalem, kitabın, kitap. Bunlar da müzekker yani eril erkek kabul ediliyor arkadaşlar. Yani şuradaki şeyler de var arkadaşlar. Bunlar mesela kurallı müzekkerler var. Kuralsız müzekkerler var. Kurallı müennesler var. Kurallı mü yine e, müennesler var arkadaşlar. Bazıları ama bu kurallara uymayan düzensiz çoğul dediğimiz o türden olan müzekker ve müennes kelimeler var. Burada müennes, semai müennes diyoruz bunlara. Yani duyularak öğrenilen kelimeler. Mesela bunların da şeyde özelliklerini söylemiştim arkadaşlar. Şemsun mesela müennes kabul ediliyor ama müzekker gibi görünmesine rağmen biz e, güneşi ne kabul ediyoruz? Müennes kabul ediyoruz. Darun ev, ne kabul ediyoruz evi? Müennes kabul ediyoruz. Bunlara da dikkat ediyorsunuz. Bu kelimelerin müennes mi müzekker mi olduğu duyularak öğrenilir arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Burada zamirler.
Burada ayrık özne zamirleri, merfu munfasıl zamirler ikisi aynı demek. Ayrı yazılan özne konumunda olan, cümlede özne konumunda olan zamirlerimiz arkadaşlar. Huve, hume, hum. Huve eril müzekker. Bakın şuna dikkat ediyorsunuz. Gaib yanımızda olmayan, gaibe yanımızda olmayan, yanımızda olmayan erkek, yanımızda olmayan bayan. Muhatap karşımızda konuştuğumuz, hani sen benim muhatabım değilsin e, diyorsanız, yani ben seninle konuşmuyorum demek istiyorsunuz. Muhatap dediğimiz erkek, konuşulan erkek. Muhataba da konuşulan bayan arkadaşlar. Mütekellim de konuşan kişi arkadaşlar. Bunlara dikkat ediyorsunuz. Bu tabloyu mümkünse yazın arkadaşlar. Size çok faydalı olacaktır inşallah. Huve erkek, o, o ikisi, hume, onlar hum. Hiye, o bayan, hume, o ikisi bayan, onlar erkekler. Yani o ikisi bayan ve erkek, yani bayan ve erkek bunlar e, aynı arkadaşlar. Bunlar Türkçe'de yok. Sen erkek, sen bayan. Ente sen erkek, enti sen bayan. Entüme siz ikiniz, entüme siz ikiniz, entüm sizler. Burada erkekler, sizler entunne, sizler bayanlar. Bunları da dikkat alıyoruz arkadaşlar. Ene ben, nahnu biz. Şurada da yine aynısı arkadaşlar. Nahnu var arkadaşlar. Buna da de dikkat ediyoruz. Bakın. <clears throat> Üçüncü şahıs eriller. Üçüncü şahıs eriller. Ne bunlar? Ee, şu. E, huve ve hiye kısmı gayb olarak kabul ediliyor. İkinci şahıs eriller e, muhatap olarak kabul ediliyor. Birinci şahıs da mütekellim olarak kabul ediliyor. Bunlara da dikkat ediyorsunuz. Gaib ve gaibe. Üçüncü şahıs, ikinci şahıslar muhatap, muhataba, birinci şahıslar mütekellim olarak kabul ediliyor. Sayı bakımından da tekil, ikili, çoğul olmak üzere üçe ayrılıyor arkadaşlar zamirler. Bunlara e, dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bundan mesela Arapçada e, zamir çekimi neyle başlıyor? Erkekle başlıyoruz arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Huve ile başlatıyoruz dikkat ederseniz. Erkek üçüncü tekil şahısa başlıyor. Yani Arapça erkek e, kullanımı açısından, yani erkek söz e, hitabı açısından e, yoğun olan bir dil. Erkek dominant bir, bir dil arkadaşlar. Kur'an'da da bunu görebilirsiniz zaten.
Bakın kadınlı erkekli bir topluluğa hitap edilirken erkeklere hitap edilir gibi, erkeklere hitap ediyor gibi edilir. Üçüncü şahıs ikili ve ikinci şahıs erkek zamirleri erkek dişinin ortaktır. Yani şey burada huma ve hum şeyde e, şurada huma huma entuma şu ikisi neymiş arkadaşlar? Ortakmış. Bunlara da <clears throat> dikkat ediyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Öksürdük. <clears throat> Bakın burada zamirleri vermiş. Mesela üçüncü çoğul şahıs eril zamiri hum onlar. Hum Ahmet, Muhammed ve Ali. Üç tane erkek demek. <clears throat> Ve üç ve daha fazlası. Üçle başlıyor çünkü Arapçada çoğul. Üçüncü ço- çoğul şahıs dişi zamiri hunne. Hunne, Meryem, Fatıma, Nur ve Esma. Bakın burada dört tane vermiş. Üç ve daha fazlası çoğul kabul ediliyor. Ona dikkat ediyoruz. Hume o ikisi. Hume Ahmet ve Selim. Bakın hume o ikisi Zeynep ve Hatice. Erkek içinde bayan içinde ikililer aynı arkadaşlar. Buna dikkat ediyorsunuz. Huve o erkek. Huve muallimun. O erkek öğren, öğretmen demiş. Hiye muallimetun. O bayan bir, bir öğretmen arkadaşlar. Bunlara da e, dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi soru edatlarıyla kullanmış. Mesela keyfe entum, sizler, siz nasılsınız, siz erkekler. Keyfe entunne, siz bayanlar nasılsınız, bayanlar. Keyfe entume, siz ikiniz nasılsınız? Keyfe entume, siz ikiniz nasılsınız? Bakın bayanlarla erkekler huması ve entuması aynı arkadaşlar. Keyfe ente, sen nasılsın? Erkeğe sormuş. Keyfe enti, sen nasılsın demiş. Bayana sormuş arkadaşlar. Bunları e, tekrar edin arkadaşlar. E, kullanın. Siz kendiniz de cümleler oluşturun. Çok faydalı olacaktır inşallah. Şimdi ene talibetun. Ben bayan bir öğrenciyim demiş. Nahnu, bakın. Nahnu Ahmet ve Leyla. İki kişi de e, ne yapıyoruz? Yine nahnu'yu kullanıyoruz arkadaşlar. Dikkat ediyoruz. Bakın dört kişi, burada da üç kişi de nahnu kullanılmış. Ene talibun demiş. Ben erkek öğrenciyim. Ben bayan öğrenciyim demişti burada. Nahnu Nur ve Muhammed, Zeynep ve Ali. Bakın dörtlü bir şekilde ne demişler? Biz diye hitap etmişler. Bu şekilde de kullanılıyor arkadaşlar. Zamirler konusu burada bitmiş oldu arkadaşlar. Kolay gelsin. Devam edeceğim inşallah.